AABF-NRW Bölge Başkanı Selahattin Göktürk yanımızda. Dün Köln'de Emek Özgürlük İttifakı'nın Cumhurbaşkanı seçimlerinin ikinci tura kalmasına ilgili toplantısı vardı. Yol haritasını çizdiler. Yapacakları çalışmaları o toplantıda belirlediler. Söz şu an Selahattin Başkan'da, buyur, neler söyleyeceksin?
Gül cemallerinizi aşkla sevgili canlar. Biliyorsunuz bir seçim yaşadık. Her türlü hilelere rağmen umudumuzu kaybetmeden ikinci tura kalan Cumhurbaşkanlığı seçimleri bizler için daha da çok büyük önem kazandı. Bu önemden dolayı bütün canlarımızı, bütün seçme hakkı olan, oy kullanma hakkı olan bütün canlarımızı mutlaka ve mutlaka bu hakkı kullanmalarını, sandığa gitmelerini özellikle rica ediyoruz. Zaten dün de sevgili Subaşı'nın söylediği gibi Emek ve Özgürlük İttifakı'yla birlikte Köln'de bir seçim komitesi toplantısında aldığımız kararlar da zaten bu doğrultuda insanlarımızı mümkün mertebe sandıklara taşıyıp ve onların hakları olan, demokratik hakları olan oy seçme haklarını kullanmalarını sağlayacağız. Her şey bitmiş deyip moral motivasyon bozukluğuna uğrayanlara şunu söylemek lazım. Çünkü her şey bitmedi. Neden bitmedi? Zaten birinci turda kimse kazanmadı. Onun için ikinci turda bu hakkımızı kullanırsak, daha iyi mobilize olursak, daha da motivasyonla sıkı bir çalışma yaparsak şuna inanıyoruz. Bu farkın kapanacağına inanıyoruz. Bütün mahrum ve mağdur olanlar bunu böyle bilmeliler ve kendileri de bir şey yapmalı. Hiçbir şey yapmadığımız zaman zaten o zaman bu işi başarma şansımız yok. Onun için kapanmayacak bir fark değil. Her türlü hırsızlığa rağmen, bir sürü yolsuzluklara, kanunsuzluklara rağmen bu farkı kapatmanın mümkün olacağını hepimiz biliyoruz. Sadece bu bize bağlı. İyi çalışmalıyız, birlikte yürümeliyiz, birlikte başarmalıyız ki birlikte olursak başaracağımızdan da %100 eminiz. Herkes bu söylemin arkasında durarak mümkün mertebe ilk kez 14 Mayıs'ta oy kullanmayanlar, özellikle yurt dışındaki o oylarını kullanmayanların mutlaka ayın 20'sinden itibaren bütün Türkiye Cumhuriyeti konsolosluklarında kurulan sandıklara gidip oylarını kullanmalılar. Benim bir oyumla bir şey olmaz demesinler. Bir oy çok şeyi değiştiriyor. Onun için her oy çok önemlidir. Ve Biz illa da bir değişim ve dönüşüm istiyorsak oyumuzda gidip kullanmalıyız. Kullanmayanları da ikna edip götürüp oylarını kullanmalarını sağlamalıyız.
Sevgili başkan, çok ciddi bir sahiplenme başladı. Bu başkan olduğun NRW bölgesindeki cemevleri için de geçerli. Aynı şekilde Avrupa'nın dört bir yanındaki cemevlerinde benzerli bir duyarlılık var. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Özellikle cemevlerimizin başkanları, yöneticileri, çalışan emektarları, kadınlarımız, gençlerimiz bu konuda gerçekten duyarlı davranıp şimdiye kadar yapmış oldukları çalışmaların üzerine kat be kat artırarak devam etmeleri gerekiyor. Benim ricam mutlaka bütün cemevlerimiz kendi özel araçlarıyla olur, otobüsleriyle olur, otobüs ayarlarlar. Gidemeyecek olan seçmenleri mutlaka sandıklara taşısınlar ve en demokratik hakları olan bu haklarını kullansınlar. Aksi takdirde istemediğimiz, yani ne bileyim işte yakındığımız, özgürlüklerin kısıtlandığı, demokrasinin olmadığı, adaletin işlemediği, şikayet ettiğimiz düzene prim vermiş oluruz. Onun için bu hakkı kullanıp bir önceki seçimden daha da kat be kat bu 5 gün içerisinde 20'sinden 23'üne kadar olan zaman zarfında 5 gün, yani fazla bir şey değil, aylarca yıllarca değil, 5 gün dişimizi sıkacağız ve bunu mutlaka başaracağız. Buna inanıyoruz. Hep birlikte güzel günler göreceğiz diye düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu Ata İttifakı'yla pazarlık yapmak istiyor onların Cumhurbaşkanı adayına. Onlar da kendilerini ağırdan satmaya çalışıyorlar. Ama Emek Özgürlük İttifakı, Emek Özgürlük İttifakı'nın ana gücü HDP ve seçimlerde katılan Yeşil Sol Parti, öbür devrimci güçler amasız fakatsız Kılıçdaroğlu'na destek verdiler birinci turda ve yeni bugün bildiri çıktı. İkinci turda da Yeşil Sol Parti, HDP ortak açıklama yaptı. Destek veriyorlar. Emek Özgürlük İttifakı'nın içindeki öbür partilerin de aynı yönde açıklamaları oldu. Bununla ilgili ne diyorsun? Yani Kürt halkı gerçekten çok büyük bir destek verdi. Devrimciler Kılıçdaroğlu'na çok büyük bir destek verdi ama ortalıkta bu bir milliyetçilik rüzgarı estiriliyor. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsun?
Ya şimdi milliyetçilik rüzgarı estirilse de biz vicdanları öne çıkartmamız lazım ve Kürt halkı da Emek ve Özgürlük İttifakı'ndaki sol sosyalist devrimci güçler de vicdanı öne çıkararak herkesin temsiliyet hakkının bir insanlık hakkı olduğunu, insan hakları olduğunu bilincinde oldukları için canla başla çalıştılar, koşturdular ve hala aynı şekilde. Onun için gerçekten bu uğurda mücadele eden ve Türkiye'nin bütün renklerini Yansıtacak olan yeni değişimde bütün renklerinin yansıması kadar da doğal bir şey yok. Çünkü gerçekten her insanın yaşam hakkı kutsaldır. Kültürüyle, inancıyla, düşüncesiyle yaşam hakkı kutsaldır. Buna da yürekten inanıyoruz ve onun için sol ve sosyalist güçler özellikle acı çeken bu ceberut düzenden büyük acıları olan Kürt halkı da tabi acıları yaşamamak için seferber olmuş durumda. Ülkenin mutlaka demokratikleşmesi gerekiyor. Ülkenin demokrasiye kavuşması gerekiyor. Çünkü demokrasi herkese lazım. Herkes için çok önemli. Bunun için de bu konuda en çok bilinçli olan ve duyarlı davranan sol ve sosyalist güçler. Bunun için de çaba harcıyorlar ve buradan hepsine bu uğurda mücadele eden, emek sarf eden ve gerçekten demokrasinin ülkemizde yerleşmesi için çaba gösteren her bir canımıza, her bir yurttaşımıza, her bir arkadaşımıza yürekten teşekkür etmek istiyorum. Umuyorum ve diliyorum ki özlediğimiz herkesin eşit yurttaşlık temelinde bir araya geldiği, birbirine hoşgörüyle yaklaştığı, birbirini kabul ettiği, birinin diğerinin inancına, yaşam tarzına, siyasi düşüncesine karışmadığı özgür bir Türkiye'yi hep birlikte inşa ederiz ve bu uğurda da şimdiden bütün canlarımıza teşekkür etmek istiyorum ve sonucunda bütün halkımız adına, bütün ülkemiz adına hayırlı bir sonuç olmasını Yüce Hak'tan niyaz ediyorum.